Ki bir günlük hayat. Arkadaşlar burada ben evde ikisini de şey yaptım. Birini okul yaptım. Bir yetimhane yaptım. O yüzden şuraya da kalayım. Şu ilk girdiğimiz ev var ya, orada kalacağım ben. Tık tık tık. Hadi hadi hadi. Ah. Hadi. Aa, merhaba. Merhabalar. Toca Life Sinem'in miydi bu? Yok, Toca Life Eylül. Benim gerçek kanalımın adı Eylül Roblox değil miydi? Evet, Eylül. Eylül Roblox'un bu değil mi? Evet. Ben şu büyük hediye paketini alayım. Hey Çenem. Ya bu Hey Çenem'in değilmiş. Hepimiz giyinmişiz. Aa, evet. Ablam burada olsaydı ablama verirdi. Oha, abla kaç tane gönderdi? 5 ayzı 5 ayzı var. Tamam. Bir tane alayım. Biz bunu aylardır arıyoruz. Burada bye bye. Yani. Merhaba abla. Biz bunu evet. Yine Toca Boca sorun yaptı arkadaşlar, ben Toca Boca'dan çık tekrardan geçeceğim. Ay biz yıllardır bunu arıyorduk. Evet. Ay mükemmeliz. Hey Chen Eyes. Yok, bu Hey Chen's Eyes'ın değil. Benim en çok aradığım eşofman. Benim en çok istediğim kıyafet. Ha! En çok aradığım mont. Diş fırçaları. <laughs> Ağlamak istiyorum. Gerçekten. Bunlara çok ihtiyacım vardı benim. Bir dakika, cüzdanımda inşallah kredi kartı vardı. Ya.
Ya kredi kartım nerede benim? Neyse. Neyse hadi şunları bırakalım. Aynen. Ben bunu eski evim, yeni evime asacağım. Taşınırsam tabii. Aa dur bunu açmadık. He. Mont. Mont. Çok şey. Aa. Aa. Kanka. Kanka. Kanka benim uçak biletim. Kanka nereye gideceğim de? Kanka benim Paris'te işim var. Benim işim Paris'te, bilmiyor musun? Aa. Aa yok artık. Piknik çantası. Piknik seti. Neyse bunu buraya koyalım. YouTuber'lık için. Evet. Kanka, kanka yalnız bu benim olsun ne olur. Hayır benim. Ben sipariş ettim, bana ne. Öf tamam ya, her şey zaten sen sipariş ettin. Her şey senin mi? Evet. Kanka. Ya çok güzel. Hadi sen de dene hadi. Of, mükemmel, vay maşallah. Vay. Vay maşallah. Koyamadım bir türlü. Tövbe tövbe. Ha bir de kafama çık çocuğum. Bu arada en çok aradığım telefonu buldum. Aynen. Apple Watch. Sipariş ettiğim kıyafet. Bu benim kardeşimin kıyafeti, biliyor musun? Hayır. Abi. Makyaj seti mi? Evet. Yok Bir dakika ben bunu çöpe atmam. Ay okul forma. Paskalya. Aa. Aa bak bu benim göz, bak ben göz ameliyatına gideceğim ya, bu bana o yüzden lazımdı. Aa, evet. Bakın set. Bu set bozulmamalı. Tamam kanka, bu set senin olsun. Benden da benim. Hayır kanka. Set de var. Bakın. Çok güzel değil mi? Evet bu set mükemmel kankacığım. Neyse ver artık.
Az önce bir değişik oldum ya. Aynen. Ya bunu nereye kaldırsak? Bunu buraya kaldırdık. Tamam. Ver bakayım. Pijama takımı. Evet, pijama takımını arıyordum ben birkaç senedir. Ve bu benim pijama takımım canım. Aa, yeğenimi arıyordum ben bunu. Bak kanka. Bu senin. Bu benim. Sen niye terlikli? Ben çünkü terlikli seviyorum. Bu yeğenimin, bunu sakın dokunmayın. Ay tamam. Hatta dur, yeğeniminki özel yere koyayım. Tablet. Tablette sizinle oynamak için sipariş ettim. Mükemmel bir yastık aldım. Aşkolar bakın, bunu böyle koltuk koymak için aldım. Bakın daha sonra burada benim bir tane daha kitap setim var. Bakın böyle güzel bir şeyim var. Aa dur. Dur bir dakika, bu benim özel şeyim, buna bakamazsınız. Ben banyoya götürüyorum. Uy, rezil oldum. School bag. School bag. Evet, çeyizlik arkadaşlar bu. Çeyizlik. Ve sıra geldi en heyecanlı ya. Çikolata. Çikolatamızı dolaba koyalım. Maske. Maskemizi telefonumuzun yanına koyalım. Yeğenimin şampuanı. Bu yeğenim. Bunu o yüzden buraya koy. Yeğenimin her şeyi özeldir.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ya da bunu buraya bırakın. Bakın yeğenimin montunun çantası. Tamam, yeğenin anladık ya. Bakın bu da benim montum. Ben de senin yeğeninin annesiyim. Ne yapayım? Senin yeğenin o zaman ben ne yapayım? Biraz ben üstte yattığım için. Şimdi ben üstte koyayım. Her bir şey.
Ay. Ay neyse hadi. Aynen uyuyalım, ben uyuyorum. Pijamanı giyinebilir miyim? Hadi ne olur, ne olur, ne olur. Efendim. Efendim. Ee, Hı hı hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı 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 hı. Hı hı hı. Hı hı. Hı. Hı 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 hı. Videodayım, videodayım, videoda. Neyse ay. Ay bu su içmeye kalkayım gibi. Ay bu halen daha kapanmadı mı? Ay Queen sen bunu çıkarmadın mı ya? Ay su bardağı yok mu?
Varmış. Kısmı. Ay. Ay. Heh. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atın.